Firarda Göz bebeklerimle Muhibbet üzün Dilimde aykesi bir yara işim kırık dökük Umudum boynu bükük Bir öksüzün omuzlarında Sükut yüreğim sana Emanet sıkı tut Tut ki Kancık pusulara Düşmesin bir hain Kurşunu gelip Deşmesin ustam Ne zaman o senin bildiğin zaman Ne sevda gördüğün masallardaki Eskiden alı tezgahlarında dokunurdu aşklar Nakış nakış körpe körpe kız ellerinde Mendillere yazılırdı isimler Yüreklere kazılırdı gizlice Sevdalar asil ve de yürekli Sevdalar Kavgalar iki kişilik Oysa şimdi Çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde Meşru sevdalardan gayrı meşru acılar doğuyor kundaklara Günahkar gecelerden Beni herkes sevdaya asi sanır Oysa aşık Beni nerede görse tanır, asret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır. Yüzüm yüzümden utanır. Yorgunum ustam. Ne katıksız somun isterim senden, ne bir tas su. Ne taş yastıkta bir gece uykusu var gücünle asıl sükunetime çığlığım kopsun uzat ellerini güneşe dokun uyandır uykusundan tut yüreğimden ustam tut totoveni sür güne